Adalet ve Kalkınma Partisi'nin oyları eriyor. Konda Genel Müdürü Bekir Ağırdır, A K P'nin oy oranının yüzde kırk beşten yüzde otuzlara gerilediğini söyledi. C H P'li belediyelerin yardımlarının engellenmesinin toplumda büyük rahatsızlık yarattığına dikkat çekti.
Şubat'taki ölçümümüzde otuzun altıydı. AK Parti için söylüyorsunuz.
Araştırma şirketi Konda'nın Genel Müdürü Bekir Ağırdır, Karar T V'de konuştu.
Evet, yani doğrudan kapıya gidip sorduğunuzda AK Parti diye yüz kişinin içinde kırk beş kişi iken otuzun altına inmişti.
Koronavirüs sürecinde seçmen davranışlarındaki değişimi ve yeni partilerin performansını değerlendirdi. Ağırdır'ın A K P ile ilgili tespitleri ise oldukça dikkat çekiciydi. Ağırdır, A K P gitgide eriyor dedi.
Yani AK Parti elli dediğim şey o katılan doksan seçmenin kırk beşi. Bu kırk beşin bugün otuzlara, otuzun altına düşmüş olması kendi başına önemli bir şeydir, bir alamettir. Ama bu alamet aynı zamanda diyor ki evet buradan çözülüyor ama henüz gidecek yer bulamadı ve durumundan da şikayetçi, ihtiyaçları var, dertleri var. Şimdi bu on beşi siz düz matematik dağıtıyorsunuz, yeniden elli oldu AK Parti, AK Parti oy kaybetmiyor anlamına gelmez. Dolayısıyla hani biz şimdi bakıyoruz hala su doğru çaydanlıktaki ama bir yandan da çaydanlığın altı yanmaya devam ediyor. Buhara döndüğü gün fark edeceğiz ki su buhara döndü. Artık başka bir şey konuşacağız.
Bekir Ağırdır, İYİ Parti'nin de artık taban bulduğuna dikkat çekti. Davutoğlu ve Babacan'ın ise A K P'den oy alacağını belirtti.
Onun için ne yaparsa yapsın iktidar bloku örneğin İYİ Parti'yi engelleyemedi. O sadece İYİ Parti'nin örgüt yapısı çok sağlam, kadrolar çok başarılı olduğu için değil. Sosyolojik bir taban var. Şimdi yeni partiler için ciddi bir fırsat alanı var. Ortada farklı katmanlarda, farklı dürtülerden hareket eden ya da güç bulan ve kendini şu anda boşlukta, umutsuz, ütopyasız, iddiasız, partisiz, temsilcisiz hisseden kitleler var. Yüzde kırklara Gelecek Partisi iki oy alırsa örneğin iki oyu da AK Parti seçmeninden alacak.
Ne kadar
Ama Deva Partisi, Ali Babacan'ın partisi iki oy alırsa birini AK Parti'den alacak, birini de muhtemelen öbür taraftan partilerinden memnun olmayan İYİ Parti veya C H P seçmenlerinden de alacak.
Ağırdır, korona sürecinde C H P'li belediyelerin yardımlarının hükümet tarafından engellenmesinin de toplumun büyük çoğunluğunda rahatsızlık yarattığına dikkat çekti.
Yerel yönetimlerin yardım kampanyalarının engellenmesi ve onun etrafında oluşan gerilimler bile insanları rahatsız ediyor ve sadece bu gerilimler, örneğin yerel yönetimlerin bu kampanyaları üzerinden bir sayı paylaşabilirim hemen. E, toplumun yüzde yetmiş beşi e, yanlış diyor.